Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz üzere Özkartalbey Turizm olarak buradayız. Neredeyiz? Sevr Dağı'ndayız. Evet. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Darun Nedve denilen bir milletvekillerinin bulunduğu, yani o yörenin en iyi adamlarının, karar vericilerinin meclis gibi bir yerde, Darun Nedve denilen karar verilen yerde Peygamberin öldürülmesine karar verildi. Darun Nedve denilen yerde. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala emretti. Ey Muhammed, artık bu memleketten, Mekke'den çık dedi. Mekke'den Medine'ye 450 kilometre yol yürüdü. Ama önce kafirleri aldatmak lazımdı. Sağa gitmek gerekiyorsa kendi sola doğru ve bu yoldan gidilmez denilen bir yere geldi. Bu yoldan gidilmez denilen bir yere geldi. Mesela bu tarafa gidecekse kendi bu Sevr Dağı'na gelmiş. Önce onları aldatmış ve Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine emanet edilen emanetleri Hazreti Ali'ye vermiş. Ya Ali, benim yatağımda yat. Burada kimin hakkı varsa onların haklarını dağıt demiş. Filanın malı var, filanın parası var, filanın altını, gümüşü var vesairesi. Peygambere inanmayan kafirler bile Muhammedül Emin diyorlar, peygamberimize güveniyorlardı. Her şeylerini ona emanet ediyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'e dedi ki, ey Ebu Bekir, benimle yolculuğa var mısın? Nereye ya Resulallah? Medine'ye. Daha önceden yerler ayarlanmış. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh ve diğerleri orada ortamı kurmuşlar. 5-10 tane ashab-ı kiram Medine'ye Kur'an öğretmeye gitmiş, İslam'ı yaymaya gitmiş. Onlar yerini hazırlamış, Peygamber Efendimiz'i bekliyorlar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı aldı ve Efendimiz bu Sevr Dağı'na geldi. Gece çıktılar ve buraya geldiler.